52. uygulamayı yapıyoruz. Bu uygulamada yine ölçüleri verilen parçanın teknik resim kurallarına göre üç görünüşünün çizilmesi isteniyor. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Yukarı doğru 20 çizelim. Sağa doğru 15 çiziyoruz ve komutu bitiriyoruz. Şimdi ekseni çizeceğiz. Eksenimiz bu ortadan itibaren soldan 3 mm dışarıdan başlasın. Ekseni boyu yaklaşık 126 çizebiliriz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesini 20 yapalım. Bunu aşağı doğru offset diyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer 15 yapıyoruz. Ve bu kenarı buraya offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer offsetleme mesafesi 5 olsun resimdeki ölçülere göre. Ve bunu 5 olarak offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer offsetleme mesafesi 15'in yarısı olan 7,5 olarak ayarlanacak. 7,5 yapıyoruz. Bunu üstte ve alta offset diyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıralım. Çizimde fazla karışıklık meydana gelmemesi için kesilip atılması gereken yerleri bu şekilde kesip atıyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştıracağız. Bu sefer offset mesafesi çap 20'nin yarısı olan 10 olacaktır. 10 yapıyoruz bu sefer. Bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi aşağı ve yukarı 10 olarak offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 25 yapıyoruz ve bu kenarı sağa doğru 25 olarak offset diyoruz. Trim komutuyla fazla olan çizgileri kesip atalım. Bu iki çizgiyi sınır olarak kabul edip Enter tuşuna basıyoruz ve kesilecek çizgileri bu şekilde tıklıyoruz. Tekrar çalıştıralım offset komutunu. Bu sefer offset mesafesini 35'in yarısı olan 17,5 olarak ayarlıyoruz. Ve bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi yukarı ve aşağı offset diyoruz. Bu çizgiyi de offset diyeceğiz şimdi. Tekrar çalıştırıyoruz komutu. Offset mesafesi 20 olacak bu sefer. Ve bunu 20 birim offset diyoruz. Şimdi extend komutuyla bunları uzatıyoruz bu çizgilere kadar. Trim komutunu çalıştıralım. Fazla olan çizgileri kesip atıyoruz. Ön görünüşü çizdik. Şimdi yan görünüşe geçiyoruz. Yan görünüşün merkezini belirlemek için buradaki kenardan faydalanabiliriz. Offset komutuyla yapacağız bunu. Offset komutunu çalıştırıp offsetleme mesafesini yazacağız. Offsetleme mesafesi olarak arada 20 birim kalacaktır. 20 artı 35'in yarısı olarak yazabiliriz. Yani 37,5 yazacağız offsetleme mesafesine ve bu kenarı sağa doğru offset diyoruz. Bu kesişme yeri bizim çizeceğimiz çemberin merkezi olacaktır. Buradan çizmeye başlıyoruz.
Küçük olan çemberden başlayalım. Buradakinin çapı 15 olacak. Yani yarıçap olarak 7,5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer yarıçap 10 olacak. 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Ve bu seferki yarıçapta 35'in yarısı olan 17,5 olacaktır. Şimdi ortadaki bu çemberin kesik çizgi olması gerekir. Ayrıca eksen çizgisi olarak belirlediğimiz bu çizgiyle bu çizginin de noktalı kesik çizgi yani center çizgisi olması gerekir. Buradan çizgi tiplerimizi yüklüyoruz. Kesik çizgi için Dashed 2 seçebiliriz. Bunu seçiyoruz. Eksen çizgisi için de Center 2'yi seçebiliriz. Bu şekilde seçtikten sonra bu diyalog kutusundan çıkıyoruz. Önce eksen çizgilerini değiştirelim. Buradan bunları Center 2 yapıyoruz. Bunların rengini kırmızı yapalım isterseniz. Çizgi kalınlığını da 0.18 yapalım. Aynı şekilde bu sefer ortadaki küçük çemberi seçiyoruz. Bunu kesik çizgi yapacağız. Buradan kesik çizgi tipini seçiyoruz ve çizgi kalınlığını da 0.20 yapalım. Buradaki eksen çizgilerin ucunu biraz uzatalım, resim kurallarına uyabilmek için. Bu bir silindirik parça olduğu için artık üst görünüşe gerek yok. Üst görünüşte ön görünüşün aynısı olacaktır. Hatta silindirik parçalarda bazen tek görünüş bile bütün çizimi ifade etmeye yetmektedir.